Evet, ilk sorumuz üç basamaklı A yedi B sayısı on beşe bölünebilmektedir deniliyor. Bu şu demek, hem beşe hem üçe bölünüyor demek. Şimdi beşe bölünüyorsa son rakamı ya sıfırdır ya da beştir. üçe bölünüyorsa da rakamlar toplamına bakacağım. Ee, burası iki olmalı. üçer üçer atlayacağım. iki, beş, sekiz olabilir. Burada rakamlar toplam kaç? on iki, üçün katı. İlk rakam sıfır olamaz. Buna dikkat ediyorum. üç, altı, dokuz olabilir. A'nın alabileceği farklı değerlerin sayısı kaçtır? üç tane burada var. Ee, iki, beş, sekiz dedik. üç tane de burada var. altıdır. Cevabımız D'dir. İkinci soru. Bir sayı otuz altıya bölünüyormuş. Bu şu demek, hem dörde hem dokuza bölünüyor demek. Aralarında asal olmasına dikkat ediyorum. Ee, şimdi son iki basamağına bakıyorum dört için. kırk sekiz dörde zaten bölünür. Bunun için ekstra bir çaba sarf etmeme gerek yok. Sadece dokuza bölünebilirliğini test ediyorum. Rakamlarını toplayacağım. sekiz dört daha on iki, iki daha on dört. on dördün bir daha rakamlarını topladım. beş. beşi dokuza tamamlamak için dörde ihtiyacım var. A rakamı dörtmüş. Üçüncü sorumuz. yirmiye bölünüyorsa hem dörde hem beşe bölünebilmeli. Şimdi önce son rakamına bir bakalım. Son rakamı ya sıfırdır ya beştir. dörde de bölünebileceği için son rakamı sıfır olmak zorundadır. Sayımız böyle bir sayı. Şimdi beşe bölündü, dörde bölünebilirliğini garantilemem gerekiyor. A sayısı tek olduğu zaman A rakamı, son iki basamağa bakıyorduk. dörde bölünebilme kuralı için son iki basamağa bakıyorduk. on sayısı dörde bölünmez. O zaman A ne olmalı? Çift olmalı. Yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz rakamlarını alabilir. Rakamlar farklı denmediği için burada çok istediğim gibi hareket edebiliyorum. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Toplayacağım bunları. sekiz, iki daha on, altı, dört daha on, on, on daha yirmi. Cevabımız D seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuz otuz altıya bölündüğünde yirmi bir kalanını veriyormuş. Şimdi burada şu otuz altı dört kere dokuzdur. yirmi birin dörde bölümünden kalan birdir. yirmi birin dokuza bölümünden kalan üçtür. Demek ki bu sayı dörde bölündüğünde bir kalanını veriyor, dokuza bölündüğünde üç kalanını veriyor. dörde bölündüğünde bir kalanını vermesi için önce bir son iki basamağı bir çözelim. elli bir sayısının dörde bölümünden kalan üçtür. bir olmayacak o zaman burası ne olacak? üç olacak son rakam. elli üç sayısı dörde bölündüğü zaman bir kalanını verir. Bir sonrakisi bunun dört fazlası elli yedidir. Son rakam ya üçtür ya yedidir. Ondan öncekine bakalım. Sayımız neydi? üç, A, beş, B idi. Harice ne olmasını istiyorum ben?
dokuza bölündüğünde üç kalanını vermesini istiyorum. Bir de e, şuna da dikkat edelim. A artı B toplamının en büyük değeri soruluyor. En büyük değerini alacaksam üçü iptal ederim. Buradan yediyi seçerim. Şimdi beş, üç daha sekiz, yedi daha on beş, bir, beş daha e, bunun rakamları toplamı altı. altıya kaç eklersem üç eder? E, altı artı soru işareti eşittir üç diyeyim. Eksi üç olur soru işareti dediğim şey. dokuza bölümünden kalan eksi üç olmaz. Bir de buna dokuz eklerim altı olur. Demek ki A rakamı kaçmış? altıymış. Buraya göre ne oldu? Ee, cevabım altı artı yedi on üç oldu. En büyük değeri bulmuş olduk. Beşinci sorumuz. on sekize bölünebilen bir doğal sayı. üçe bölünebilir çünkü üç on sekizin bir çarpanı. altıya bölünebilir. altı on sekizin bir çarpanı. Hem üç hem altı hem dokuz hem bir hem ikiye bölünebilir şeklinde cümleyi uzatabilirdim. Bir nolu maddemiz doğru. Hem üç hem de altıya bölünebilen bir doğal sayı on sekize bölünebilir diyemeyiz. üç ile altı aralarında asal değil çünkü. Eğer aralarında asal olsaydı çarpımlarını da e, söylerdim. Bu yanlış. Örneğin altı sayısı hem üç hem altıya bölünür, on sekize bölünemez. Hem iki hem dokuza bölünebilen bir doğal sayı iki ile dokuz aralarında asaldır. iki kere dokuz on sekizdir. on sekize bölünebilir. üç nolu maddemiz doğru. Burada aralarında asal olmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Cevabımız C. Altıncı soru kırk beşe bölünebilen bir sayı dokuz kere beş kırk beştir. Hem beşe hem dokuza bölünebilmeli. beşe bölünüyorsa son rakamı o dört, üç, iki A sıfır olabilir ya da dört, üç, iki son rakamı beş olabilir. dokuza bölünecekse de dört, üç, iki daha dokuz. Buraya göre A rakamı sıfır olur, dokuz olur. Buraya göre de dört, üç, iki, dokuz olduğu için beşi dokuza tamamlıyorum. A rakamı dört olur. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. dört, sıfır, dokuz. Bu üçünü toplarsam cevabı on üç bulurum. E seçeneğidir. üçe bölündüğünde iki, dörde bölündüğünde üç kalanını veren bir doğal sayının on ikiye bölümünden kalan kaçtır? Bu soru için şöyle bir algoritma kurmuştum. Bunu öğretmem gerekiyor. üçe bölündüğünde iki kalanını veren sayılar şöyledir. iki, beş, sekiz, on bir, on dört bu şekilde devam eder gider. dörde bölündüğünde üç kalanını veren sayılar üç, yedi, on bir, on beş bu şekilde devam eder gider. Bu iki kümenin kesişim kümesinin en küçük elemanı kaçtır o? on bir, on bir olduğunu görüyorum. Bu sorunun cevabıdır. Cevabımız E seçeneğidir. sekiz basamaklı şu sayının on sekize bölümünden kalan kaçtır? Bir kere dokuz ve iki için işlem yapacağım. on sekiz çünkü dokuz kere ikidir. Bu sayının dokuza bölümünden kalan için rakamlarını topluyorum. iki, iki, beş daha dokuz. Orası gitti. iki, iki, altı daha on. dokuz ile bölümünden kalan birmiş. ikiye bölümünden kalan da sıfır. Ne yapıyorum ben? iki küme yazacağım. dokuz ile bölümünden kalan bir olanlar bir, on, on dokuz, dokuz daha yirmi sekiz böyle devam edip gidiyor. ikiye bölündüğünde sıfır kalanını verenler sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on böyle devam ediyor. Şimdi bu iki kümenin kesişiminin en küçük elemanının on olduğunu görüyorum. Cevabımız o zaman C seçeneği olur. Evet, bir doğal sayının on sekize bölümünden kalanı hesaplayan bir algoritmanın adımları aşağıda verilmiştir. Sayının ikiye bölümünden kalanı hesapla, bu değeri A'ya ata. dokuza bölümünden kalanı hesapla, bu değeri B'ye ata. A ve B kümelerini şimdi A'ya atamıştık. İkişer ikişer arttırıyorum. A, A artı iki, A, A artı dört, A artı altı diye B'yi dokuzar dokuzar arttırıyorum. A kesişim B kesişim kümesinin en küçük elemanını yaz ve işlemi bitir. Örneğin iki bin yirmi beşin on sekize bölümünden kalanını nasıl hesaplıyoruz? Önce e, ikiye bölümünden kalanı hesaplıyorum bir. Sonra şu kümeyi oluşturuyorum. Sonra dokuza bölümünden kalanını hesaplıyorum sıfır. Şu kümeyi oluşturuyorum. Kesişim kümesinin en küçük elemanının dokuz olduğunu görüyorum. O zaman cevap dokuzdur diyoruz. Şimdi bu algoritmaya göre bin dört yüz elli üç sayısının on sekize bölümünden kalanı bulalım. ikiye bölümünden kalan kaç? Son rakama baktım bir. Oluşturacağım küme ne? bir, üç, beş, yedi diye devam eden şu küme. Yani ikiye bölündüğünde bir kalanını veren sayıların oluşturduğu küme şu. dokuz ile bölümünden kalan için de rakamlarını topluyorum. dört, beş daha dokuz, bir, üç daha dört, dördü buldum. dördü yazdım, dokuz ekledim, on üç, dokuz ekledim, yirmi iki şeklinde devam ediyor. Bu iki kümenin kesişiminin en küçük elemanının on üç olduğunu görüyorum. dört yukarıda yok çünkü. Cevabım o zaman D seçeneği oldu. Evet, onuncu soru kırk beşe bölümünden kalanı hesaplayan bir algoritma. beşe bölümünden kalanı hesapla, A'ya ata, dokuza bölümünden kalanı B'ye ata, beşer beşer A'ya arttır, dokuzar dokuzar B'ye arttır. A kesişim B'nin en küçük elemanı yaz ve işlemi bitir. Yani bu algoritma aslında bizi şunu, bize şunu söylüyor. Az önceki kullandığımız algoritmayı bütün bölünebilmeler için kullanabiliriz. kırk beşe bölümünden kalan için ne yapacağım? Önce beşe bölümünden kalanı bulacağım üç. Sonra ne yapacağım? dokuza bölümünden kalanı bulacağım dört. A kümesini üç, sekiz, on üç, on sekiz. B'yi dört, on üç, yirmi iki diye oluşturdum. Kesişim kümesinin en küçük elemanı on üç olduğu için sonuç budur dedim, geçtim. Şimdi soru kısmına gelelim. Onur bir n doğal sayısının kırk beş ile bölümünden kalanı bu algoritma ile hesaplarken şunu yapmış. A demiş. A dediği şey ne?
beşe bölümünden kalan, yani beşe bölümünden kalan birmiş. beşe bölümünden kalan bir. dokuz ile bölümünden de kalan birmiş. Sonra ne oldu? Şu kümeyi yazdı. Kesişimini aldı. Sonucu bir olarak buldu. Buna göre ne aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi beşe bölündüğünde de bir, dokuza bölündüğünde de bir kalanı veren bir sayı arıyoruz. Bakalım. Önce beşe bölünebilirliği test edelim. Bu sağladı, bu olmadı. Bu oldu, bu olmadı, bu oldu. Üçünden biri. dokuza bölümünden kalana bakıyorum. iki, iki, altı daha on. dokuza bölümünden kalan bir, bu sağladı. Cevaptır. Sorunun doğruluğunu test etmek için diğerlerine de bakalım. Bunun dokuza bölümünden kalan üç, bir olmalıydı. Bunun dokuza bölümünden kalan sıfır, bir olmalıydı. Sağlayan tek seçenek A'dır. Evet. Bu algoritma sanıyorum sadece bizim kitabımızda var. Bayağı uzun uğraşılarak, uzun çalışma sonucunda elde edilmiş bir algoritma. Umarım anlaşılmıştır. Kullanmanızı da çok şiddetle tavsiye ederim. Bayağı kolaylık sağlayan bir algoritma.